Bugün Sancaktar mahallemizde hatim yapan öğrencilerimizin hatim merasimindeyiz. Cenab-ı Allah bu öğrencilerimizden razı olsun. Ailelerini tebrik ediyorum. Bugünkü konuşmamızın konusu cennetin bize olan yakınlığı. Kıymetli kardeşlerim, sevgili öğrencilerimiz, Cenab-ı Allah buyuruyor ki, kıyamet günü cennet müminlere yaklaştırılır. Kıyamet günü cennet müminlere yaklaştırılır. O da şu demektir, kul eğer cenneti hak etmişse yorulmasına bile gerek yok, yürümesine bile gerek yok. Cenab-ı Allah cenneti kendisine zoom yapacak ve o zoom'dan dolayı da kişi cennete giriyor olacak. Şimdi Peygamber böyle Hazreti Esma binti Ebu Bekir radıyallahu anha, Peygamber Efendimizin baldızı ve Hazreti Ebu Bekir'in de kızı. O rivayet ediyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz güneş tutulma namazını kıldıktan sonra bir ara oturdu, gözleri daldı, daldı, daldı ve biz ne yapacağız diye düşündük. Peygamber Efendimiz bir anda elini kaldırdı. Şöyle elini yavaş yavaş uzattı bir şeylere. Uzattı, biz dikkat ediyoruz. O uzattı, neticede tam elini uzatmışken bir anda elini çekiverdi. Peygamber Efendimiz'e sordular, ya Resulallah, demin elini uzattım, tam uzatmışken geri çektim, bunun sebebi neydi? Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, ben dalmışken hafif böyle uzaklara dalmışken cennet bana yaklaştırıldı. Yaklaştırıldı, yaklaştırıldı. Öyle bir yaklaştırıldı ki bir baktı bir tane bağ zoomlandı, cennetin bağı. Bağ yaklaştırıldı. Sonra bir tane tiyek yaklaştırıldı. Ve yanıma öyle bir geldi ki üzerinde salkım salkım üzümler var. Salkım salkım. Ve ben bu elimi attım. Bu salkım üzümden bir habbe koparıp size ikram etmeyi düşündüm. Fakat tam elimi atmışken salkım bir daha geri gitti ve benim elim havada kaldı. Şimdi burada alimler derler ki o bir salkımın içerisinde bir habbe üzüm dünyaya gelseydi dünyanın altı üstü olurdu. Çünkü ahiretteki nimetler sonsuzdur. Dünyaya gelseydi dünya da sonsuz olurdu. Halbuki dünyanın yıkılıp ahiretin başlaması lazımdı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz cenneti gönderdi, cennetin meyvelerini gönderdi ve ama tattırmadan geri çekti. Dolayısıyla nedir bu? Peygamber Efendimizin bize cennetin çok yakın olduğunu, ki başka bir hadis-i şerifte de cennet size ayakkabınızın bağı kadar yakındır buyuruyor. Ayakkabınızın bağı, yani şöyle bağ, mesela şöyle bağlıyorum, o kadar bir zamana kadar size yakındır. Cehennem de o şekilde diyor. Peygamber Efendimizin biraz önceki hadis-i şerifinde Cehennem bana yaklaştırıldı, yaklaştırıldı, yaklaştırıldı ve ben öyle bir ürktüm ki dedim ki eyvah, acaba bu cehennemde yaşayacak olan ben miyim? Ben de bu cehenneme dahil olacak mıyım dedi. <clears throat> Ve bir de baktım gidiyor bir tane kadını bir tane kedi tırmalıyor böyle. Bakın dikkat edin. Bir kadını bir tane kedi habire tırmalıyor ve ben Cebrail Aleyhisselam'a sordum. Cebrail Aleyhisselam'a sordum. Ey Cebrail, bu neyin nesidir dedim. Ve bana dedi ki ya Resulullah, bu bir kadındır ki dünyada kedi sütüne mi neyse yemeğine zarar vermiş diye içeri hapsetmiş ve o kedi orada bağıra bağıra ölmüştür. O kedinin ölümüne sebep olmuştur diye mahşer günü cehennemde o kedi bu kadını habire tırmalıyor. Dolayısıyla burada ne anlıyoruz? Bizim Müslüman olarak bir vazifemiz de hayvan sevgimiz olmalı. Yani hayvanı böyle zarar vermek, hayvanlara işkence etmek, efendim hayvana fazladan yük yüklemek, bunlar tamamen zulümdür. Dolayısıyla bizim hayvanlara sevgimiz fazla olmalı. Hayvan sevgisi diyoruz buna. Adam mesela çok sadisttir, efendim psikopattır, köpeğin arka ayağına ip bağlıyor, ondan sonra arabasına bağlıyor ve arabayı sürürken de o köpeği arkasında böyle sürüne süre bağıra bağıra can veriyor. Veya bakıyorsun adam kedi sevmiyor, kedi yakalıyor, arkada iki tane patisini kesiyor böyle bıçakla. Hayvan ondan sonra yaşıyor iken bile arkada iki ayağı yok. Dolayısıyla şimdi özetine dönüyoruz konuşmamızın. Bizler cennete layık yaratılmışız. Yani bizim programlamamız cennete göre yapılmış. Bizim yaşantımız, yaratılışımız hep cennete girelim diye yaratılmış. Çünkü Peygamber buyuruyorlar ki her insan İslam fıtratı üzere doğar. İslam fıtratı üzere doğan kişi İslam'a göre yaşar ne zamana kadar? 13 yaşına kadar. 13 yaşından sonra annesi onu ya Hristiyan eder ya Yahudi eder. Şimdi elhamdülillah bizim burada Hristiyan Yahudi yok. Sadece Müslüman beldesi, Türkiye'de yaşıyoruz. Bizim cennete gitme şansımız daha yüksek. Rabbim gerçi herkese hidayet versin. Hidayet istiyoruz ama bizim hidayet bulma noktasında bizim şansımız daha yüksek. Ne kaldı o zaman? Cenab-ı Allah bizi cennete göre programlamışsa bize düşen cennetlik amel yapmak. Cennetlik amel nedir? Onu daha önce anlatmıştık. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, anneye babaya karşı gelmemek, topluma faydalı olmak, iyiliksever olmak, komşuya yardım etmek, bunun yanında içki içmemek, kumar oynamamak, 13 yaşından sonra tesettüre girmek, örtüye girmek. Tamam. Çünkü bunlar hepsi farzdır. Bunları yapmamız lazım ki cennet bize yakın olsun. Ha bunu yaptıktan sonra da acaba ben cennete gider miyim ya? Allah bilir. Hayır, öyle demeyeceksin. Ben Allah rızası için çalıştımsa Cenab-ı Allah mükafatını bana cennet olarak verecektir. Çünkü hiçbir patron işçisini çalıştırırken akşama kadar akşam daha da oğlum işin gücün rast gelsin eline sağlık deyip geri göndermez. Ne yapar? Yevmiyesini verir, öyle gönderir. Dolayısıyla bizim dünyadaki çalışmalarımızda ki Cenab-ı Allah buyuruyor, zerre kadar bir hayır boşa gitmez, zerre kadar bir günah boşa gitmez. Bize düşen Cenab-ı Allah'ın bizim yaratılış amacı, ki önce anlatmıştık. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Biz insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Dolayısıyla bizim kodumuz nedir? Bizim şifremiz nedir? Allah'a ibadettir. Öyle programlanmışız yani. Ama bunun dışına çıkarsak da Cenab-ı Allah uyarıyor. Evet, benim dışıma çıkan şeytana uyanı da ben cehennemime atarım, onu cezalandırırım diye bizi uyarıyor. Evet, bugünkü sohbetimiz buydu. Duamızı yapalım. Cenab-ı Allah bizi Firdevs cennetine daim kılsın, kaim kılsın. Bizi burada buluşturduğu gibi cennete giderken de buluşturmayı nasip etsin. Yan yana, arka arkaya Peygamber Efendimiz sancı arkasında oluşarak Firdevs cennetine giden kullarından eylesin. Allah bizden razı olsun. Esselamun Aleyküm.